Arkadaşlar şimdi memedeki sarkıklığı olan hastaları biz aslında tip bir, tip iki, tip üç diyerek üç sınıfta değerlendiriyoruz. Eğer hastanın meme dokusu, e, meme başı, köprücük kemiğinden olan mesafe çok aşırı ise zaten ister istemez dikleştirmeye aday oluyor. Bunun olması gereken kriter nedir? Biraz ondan bahsedeyim. Normalde memenin alt kıvrımı ile meme başı aslında aynı hizada olur. Bu normalidir. Eğer bunun altında ise meme otomatik olarak altında kalem duruyorsa eğer artık dikleştirmeye aday hasta haline geliyor. Bunun da derecelerine göre işte tip bir en hafifi, tip iki ona göre biraz daha ağır, tip üç daha da ağır olan problem. Bu hastamızda mesela, e, biraz daha farklı. Memenin altında kalem durabilecek düzeyde ama meme başı olması gereken yerde. Eğer meme başını bu hastada biraz yukarı kaldıracak olur isek o takdirde daha başka bir problemle karşılaşırız. Neden? Çünkü hasta bu sefer sütyen giydiğinde meme başlarının sütyenden taştığını ve sürekli kapatma gereği hissettiğini söyler. Böyle problemi olan, yani meme başı aşırı yukarı alınmış kişilerle de karşılaşıyorum. Bunun da sebebi tecrübesiz hekimler, yani bu konuda yeterince tecrübesi olmayan birisiyle bu işe giriştiğinizde otomatik olarak böyle bir takım problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Meme başını kaldırmak kolay ama meme başını indirmek hakikaten çok zor. Çünkü bunu yaptığınızda bir sürü kötü izlerle karşılaşılabiliyor. Bu da hakikaten hastaları çok ciddi anlamda rahatsız edebiliyor.